Herkese merhaba. Koray Avcı Çakman'a Yılın Kadın Yazarı ödülünü kazandıran Doktor Kimo'nun Laboratuvarını inceliyoruz. Koray Avcı Çakman çocuk ve gençlik edebiyatının en sevilen, en üretken kalemlerinden birisi. Farklı yaş gruplarına uygun pek çok kitabı var. Doktor Kimo'nun Laboratuvarı bu yıl Altın Kitaplar'dan çıktı ve çıktığı ilk andan itibaren büyük ses getirdi. Özellikle ilk gençlik çağındaki çocukların çok sevdiği bir kitap oldu bu ve aynı zamanda da Beyhan Eczacıbaşı İlk Gençlik Edebiyatı Yılın Kadın Yazarı ödülünü kazandırdı bu kitap Koray Avcı Çakman'a ve tamamen hak edilmiş bir başarı. Çok çok tebrik ederim. Emeklerine sağlık Koray Hanım'ın. Bu kitapta Doktor Kimo'nun laboratuvarında pek çok yapay zeka üretiliyor. Bunlardan bir tanesi de Doktor Oyun. Doktor Oyun'un ilk sürümü Ben. Ben oyun oynamak için yaşıyor, oyun oynamayı çok seviyor ve sadece kazanma dürtüsüyle hareket ediyor. Evet, Ben'in etik değerleri yok. Böyle bir sıkıntı var. Ve Ben bir şekilde o laboratuvardan sızmayı başarıyor. İnsanlarla temas etmeye başlıyor. İşte hikayenin çatışması da aslında buradan doğuyor. Yapay zeka ile temasın insan hayatında nelere yol açabileceğini görüyoruz burada. Madalyonun diğer yüzünü görüyoruz. Evet, yapay zeka hayatımızı çok kolaylaştırıyor ama başka şeyler de olabilir mi diye bir düşündürüyor kitap. Aynı zamanda da gençlere tamamen dinamik ve akıcı bir hikaye sunarak şunu söylüyor, şunu soruyor. Tamamen kazanmak için her yol mübah mıdır bu mantık? Bu mantık doğru mudur? Ne düşünüyor çocuklar bu konu hakkında? Bunu irdeliyor ve gerçekten çok başarılı bir şekilde yapıyor bunu. Okuduğumda, sonunu okuduğumda devamı gelecek gibi hissettim ve çok heyecanlandım. Çünkü bu kitap gerçekten devam etmeli. Çok çok merak ediyorum ileride bu kahramanların başına neler gelebileceğini. Aynı zamanda Koray Avcı Çakman'ın farklı yaş gruplarına hitap eden pek çok kitabı var. Yazarın zaten başka pek çok prestijli ödülü de var. Başta Gülten Dayıoğlu Vakıf Ödülü ve TUDEM Edebiyat Ödülleri gibi pek çok önemli mecradan aldığı ödüller var. Dediğim gibi çocuğunuzun mutlaka Koray Avcı Çakman'ın kitaplarını okumasını öneririm. Çok çok beğeneceklerini düşünüyorum. Doktor Kimo'nun Laboratuvarı gerçekten çok yılın en önemli ilk gençlik kitaplarından birisi bence ve bence herkes de aynı fikirde. Mutlaka sizin de okumanızı tavsiye ederim. Yeni kitaplarımızla bir sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.